Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette ki bizleri en güzel bir şekilde karşılayan, bizleri bağrına basan ve burada bu meydanda bizleri yalnız bırakmayan tüm Pendiklilere, hanımıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla en içten teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Geçtiğimiz ay Yargıtay'ın açıklamış olduğu rakamlara göre Yeniden Refah Partimiz Türkiye'de en fazla üye kaydeden parti oldu, şampiyon oldu elhamdülillah. Gazetelerimiz olmadan, medya ambargolarına rağmen, anket ambargolarına rağmen, holdinglerimiz olmadan, hazine yardımı almadan, iktidar gücü, iktidar desteği olmadan, bazı partilere yaptıkları gibi cilalayıp parlatma operasyonları olmadan, bütün bunlara rağmen Erbakan hocamızın da her zaman ifade ettiği gibi iman, iman ve imanla bu başarıyı elde ettik elhamdülillah.
Hep birlikte inanmış dava erleriyle, milli görüşçü dava erleriyle, yeniden refah teşkilatlarıyla çok daha büyük başarıları, çok daha büyük zaferleri en kısa zamanda elde edeceğiz inşallah. Kısaca vatandaşın sorunlarıyla ilgili de birkaç tespit yapmak istiyorum. Türkiye'yi gezip dolaşıyoruz. Gördüğümüz manzara gerçekten de çok vahim. Urfa'da 35-36 derece sıcakta esnaf klimalarını açmıyor, klimanın kumandasını kaldırmış, ışıkları söndürmüş, ne ışıkları yakabiliyor, ne klimasını çalıştırabiliyor. 35-36 derece sıcakta terleyerek ve karanlıkta dükkanında boş oturuyor. Neden böyle? Bu elektrik faturalarıyla, bu doğalgaz faturalarıyla, bu iş yeri kiralarıyla, bu vergilerle, bu faiz oranlarıyla, bu döviz kurlarıyla esnafın ayakta durabilmesi mümkün değil. Her şeyi en güzel şekilde yapsa, en iyi esnaflığı yapsa, en güzel yerde mağaza açsa, en güzel ürünü koysa alım gücü yok. Diplomalı işsizler ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri ordusunu sayı olarak geçmiş. 10 milyonluk işsizler ordumuz Yunanistan'ın nüfusu kadar. Peki diyelim iş buldun. Asgari ücret daha yeni arttırdılar. 5000 küsur lira, 5500 lira. %31 artış yaptılar. 5500 liralık asgari ücret bugün 6500 lirayı aşan açlık sınırının altında kalmaktadır. Yani asgari ücretle çalışacaksın, terleyeceksin. Aldığın asgari ücretle karnını bile doyurman mümkün değil. Memur maaşları yoksulluk sınırının altında. En düşük emekli maaşı açlık sınırının neredeyse yarısı kadar. Maaşlı olarak da bir yerde çalışsan karnımı doyurmam mümkün değil. Küçük esnafın hali perişan, esnaf olarak ayakta durmam, karnımı doyurmam mümkün değil. O zaman tarımla uğraşayım, çiftçilik yapayım. Bu gübre fiyatlarıyla, bu mazot fiyatıyla, bu elektrik fiyatıyla, bu girdi maliyetleriyle, bu düşük taban fiyatlarıyla tarımla, hayvancılıkla da ayakta durabilmem mümkün değil. Asıl sorumluluk başta iktidara düşüyor. Asgari ücrete %150 zam yap. Memur emekli maaşlarına %150 zam yap. Vatandaşı enflasyona ezdirme. Çiftçinin kullandığı mazottan vergi alma. Çiftçinin kullandığı elektrikten vergi alma. Çiftçinin girdi maliyetlerini sübvanse et. Yüksek taban fiyatları ver.
Küçük esnafa hibede bulun, vergilerini düşür, asgari ücretten hiçbir vergi alma, temel gıda ürünlerinden hiçbir vergi alma. Bu yaptığın doğalgaz, elektrik, akaryakıt zamlarını geri çek. Haksız ve fahiş vergileri ortadan kaldır. Vatandaşın, küçük esnafın, çiftçinin bankaya olan borçlarının faizlerini devlet olarak sen üstlen. Bu faizleri sil. Çiftçinin kooperatife olan borçlarının faizlerini sil. Bütün bunlar neden yapılamıyor? Efendim kaynak bulamıyoruz. İmkanlarımız kısıtlı, imkanlar malum. Aslında kaynak var ama paylaşımda adalet yok. Paylaşımda adalet. Nereye gidiyor kaynaklar?
Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan!
Kaynaklar 3 tane canavara gidiyor. Birincisi faiz canavar. İkinci gider kalemine ikinci canavar imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılmaz. Bunlar yap işlet devret projesi değil, ben yiyemedim buyur sen ye projesi. Böyle yap işlet devret mi olur? Üçüncü canavar ne? Kamudaki israf. Bir tane bakan yardımcısının 310 bin lira maaş aldığı ortaya çıktı. Medyada, basında, internette bunu görebilirsin. 5 ayrı yerden maaş alıyor. 310 bin lira maaş, aylık maaş. 75 asgari ücreti bir ayda alıyor. Asgari ücretlinin 6,5 senede aldığını bir ayda alıyor. Ondan sonra da bu arkadaşlarımıza Türkiye'de ekonomik kriz var dediğimiz zaman biraz abartıyorsunuz. Evine ekmek götürememek yok diyor. Böyle bir pahalılık yok, biz bunu hissetmiyoruz, görmüyoruz. Siz abartıyorsunuz muhalefet olarak. Ya ayda 310 bin lira maaş alırsan domatesin, biberin, ekmeğin pahalı olduğunu tabii ki anlayamazsın. İşte Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Biz ne diyoruz? Biz yeniden Refah Partisi olarak geldiğimiz zaman zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan bu düzeni kökünden değiştireceğiz Allah'ın izniyle.
Sevgili Pendikli TV izleyicileri, yanımızda Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Dr. Fatih Erbakan var. Pendik'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl gördünüz atmosferi? Pendiklilerin ilgisi alakası nasıl?
Çok sıcak bir karşılama ve çok yakın bir ilgiye mazhar olduk. Sıcak havaya rağmen çok güzel katılımla, coşkuyla güzel bir açık hava toplantısı, mitingi gerçekleştirdik. Şimdi de inşallah esnafımızla, halkımızla buluşma programımızı yapacağız. İnşallah ziyaretimiz, çalışmalarımız Pendiklilere, partimize, milletimize, ülkemize hayırlar getirir. Size de tabii ilginizden dolayı, teşrifinizden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Dikkatimizi çekti, meydanda stand açan diğer siyasi parti temsilcilerini de ziyaret ettiniz. Bunu da değerlendirir misiniz? Diğer siyasi partilere, ittifaklara bakışınız nasıl? Seçimler yaklaşıyor ve son olarak, son soru olarak da Pendik İlçe Başkanlığı'nın çalışmalarını nasıl değerlendirirsiniz bir genel başkan olarak?
Tabii İstanbul genelinde de Pendik'te de gerçekten de imkanların kısıtlı olmasına rağmen arkadaşlarımız çok güzel bir çalışma ortaya koydular. Bugün İstanbul genelinde üye sayımız 70 bini buldu ve Eylül'e kadar da bunu inşallah 100 bine taşımayı hedefliyorlar. Ve bütün ilçelerde Pendik'te dahil olmak üzere sıcak havaya rağmen stand çalışmaları, esnaf ziyaretleri, üye kayıt çalışmaları devam ediyor. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz. İttifaklarla ilgili şu anda biz Yeniden Refah Partisi olarak kendimiz, kendi ismimizle seçime girip kendimiz Cumhurbaşkanı adayı çıkartmayı planlıyoruz. Teşkilatlarımızın, üyelerimizin beklentisi de bu yönde. Şu anda herhangi bir ittifakın içinde yer almıyoruz. İnşallah ülkemiz için hayırlı olur, milletimiz için hayırlı olur, hayırlı hizmetler yapmak nasip olur.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi. Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye, refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için, refahın vakti geldi. Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi. Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye, refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için, refahın vakti geldi.